Bu dersimizde çift katlı integrallerde bölge dönüşümleri konusunu işleyeceğiz. Şimdi dersimize başlayalım. Şöyle diyelim arkadaşlar, x eşittir g fonksiyonu içerisinde uv olsun. Y eşittir h fonksiyonu içerisinde uv olsun diyelim. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. U ile v değerlerinin bulunduğu bir D bölgesi olsun. U ile V değerlerine karşılık x ile y değerleri oluşuyor. Dolayısıyla U ile V bir bölge oluşturuyorsa x ile y de bir bölge oluşturur. Bunlara karşılık x ile y değerlerinin bulunduğu bir bölge var. Bu bölgeye de B bölgesi diyelim. Her UV'ye, yani D bölgesinde her UV'ye karşılık B bölgesinde bir XY değeri geliyor. Dolayısıyla biz bu bölge dönüşümüne T bölge dönüşümü ismini verelim. Yalnız bu bölge dönüşümünün gerçekleşebilmesi için arkadaşlar Jakobiyen'in sıfırdan farklı olması gerekiyor. Jakobiyen'i biz J ile, daha doğrusu şöyle, U ile V değerlerinin bulunduğu D bölgesine ait Jakobiyen'i biz J ile gösterelim. O zaman şunu diyebilir miyiz? D bölgesinin alanıyla eğer ben Jakobiyen'in kendisinin mutlak değerini çarparsam neyi bulmuş olurum? B bölgesinin kendisini bulmuş olurum. Çünkü bölge dönüşümlerinde bölgeler Jakobiyen'in katı kadar bir değişime uğruyor. Genişliyor veya daralıyor. Onu bu şekilde ifade edebiliriz. Peki jakobiyen nasıl bulunur? Jakobiyen nasıl bulunur? Onu da söyleyelim. Jakobiyen arkadaşlar eşittir diyorum. Del x virgül y bölü del u virgül v şeklinde buradaki Jakobiyen'i bulabiliriz. Yalnız bakın burada şunu da söylemiş olayım. Jakobiyen eşittir del x virgül y bölü del u virgül v oranında payda kısmında kim varsa o bölgeye ait Jakobiyen'i bulmuş oluyoruz. Bunu da söylemiş olayım. D bölgesine ait Jakobiyen'i bulduk. D ile J'yi çarparsam, J'nin tabi pozitif D'ni çarparsam ne oluyor? B bölgesinin alanını bulmuş oluyorum. Ve burada arkadaşlar şunu da söylemekte fayda var. Jakobiyen sıfır olamaz. Yani bölge dönüşümlerinde jakobiyen sıfır olursa bu bölge dönüşümünü yapamayız. Çok uzattım. Jakobiyen bölge dönüşümlerinde sıfır olamaz. Bu şekilde kısaca söylemiş olayım. Ve tabi jakobiyen negatif gelebilir. Biz pozitif alacağız. Onu da söylemiş olalım. Peki. Şimdi bizim buradaki asıl amacımız ne? Ondan bahsedeceğiz. Daha doğrusu bölge dönüşünü biz niçin yapıyoruz? Şimdi ondan bahsedeceğiz arkadaşlar. Asıl önemli olayımız bu. Şimdi şöyle diyelim. Mesela bize çift katlı bir integral verilsin. B bölgesi üzerinde bir çift katlı integralimiz olsun ve bu x virgül y'ye bağlı olsun.
Dx dy olarak bunu yazalım arkadaşlar. Şimdi diyelim ki B bölgesinde bize verilen bu çift katlı integral B bölgesinin eğer sınırları hesaplamak çok zorsa ben bölge dönüşümü yaparak sınırları daha kolay hesaplanan bir D bölgesine geçiş yapabilirim. Dolayısıyla bu çift katlı integrali daha kolay bir şekilde çözebilirim. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar, bakın. Bakın artık ne yapıyorum ben şimdi? D bölgesine geçiş yapacağım. Peki D bölgesine geçiş yapmam için de her şeyi U ile V cinsinden yazmam gerekiyor. O zaman diyorum ki F içerisinde bakın X. X'imiz kimdi? GUV. GUV yazdım virgül. Y'miz kimdi buradaki Y? Y değeri de HUV. Onu da buraya yazdım. Ve kapatıyorum parantezimi. Tabi artık bizim değişimlerimiz U ile V'ye göre olacağı için DU, DV olarak bunu da yazmış olayım. Yalnız özür dilerim. Burada şunu unuttuk. Şimdi D bölgesine geçiş yapmam için D bölgesindeki Jakobiyen'e çarpmam lazım. Onu az kalsın unutuyordum. Jakobiyen'e çarpmam gerekiyor. Jakobiyen pozitif olmalıdır burada. Değişimler U'ya ve V'ye göre olur. DU, DV. Yerleri değişebilir. Burada yazılan sıraya göre. Evet arkadaşlar, bu dönüşümümüzün sebebi sınırları daha kolay hesaplanan bir bölge geçiş yapmaktan kaynaklı bir durumdur. Şimdi bir örnek yapalım. Bunu daha iyi anlayacağız İnşallah örnek üzerinde. Evet. Örneğimiz şuradaydı arkadaşlar. Onu hemen burada şöyle yapıştıralım buraya. Örnek diyelim buraya. Evet. Şöyle bir renk seçelim. Mavi olsun. Şimdi bakın burada bir B bölgesi verilmiş. X kare eksi y kare eşittir 1. X kare eksi y kare eşittir 8. X çarpı y2, x çarpı y 4. Hiperbolleri tarafından düzlemin birinci bölgesinde sınırlanan bölge ise B bölgesine ait çift katlı şu integrali hesaplayınız diye bize sorulmuş. Şimdi bakın B bölgesi üzerinde bakın şu değerler bize verilmiş. Mesela şu bunun grafiği kabaca şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi B bölgesine ait grafik ki x ve y'ye bağlı olduğu için bu x, y koordinat düzleminde bulunması gerekiyor arkadaşlar. Şurası y eksenimiz, burası x eksenimiz olsun. Bunların kabaca şöyle grafiğini çizecek olursak arkadaşlar nasıl bir şey olduğunu şöyle gösterelim. Şöyle ve şöyle geliyor. İşte x çarpı x çarpı y grafikleri. X kare eksi y kare, x kare eksi y kare grafikleri de bakın bu şekilde bir grafiklerdir. Ve bunların kesiştiği şu bölge bizim için aslında nedir? B bölgesinin ta kendisidir. Fakat bunların sınırlarını hesaplamak bayağı meşakkatli olacağı için ben ne yapacağım burada?
Bölge dönüşümü yaparak daha kolay bir bölgeye geçiş yapmaya çalışacağım. Mesela şöyle diyelim. Ben x kare ve y kare u dersem, yani şöyle diyelim arkadaşlar. U eşittir ne olsun? X kare eksi y kare olsun. O zaman u eşittir x kare eksi y kare ise bakın burada u'nun iki tane değeri var. U'nun iki tane değeri var burada arkadaşlar. Bakın bir 1 bir de 8 değeri var. O zaman u kimle kim arasında olmak zorunda? U 1 ile 8 arasında olmak zorundadır. Peki u'nun aralığını bulduk. Peki x çarpı y de v dersem 1 v de burada var. O zaman v eşittir x çarpı y diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Peki v değerleri de 2'den 4'e kadar değişiyor. O zaman 2 küçük eşittir v küçük eşittir 4 diyebiliriz. Aslında ben x kare ve y kare u diyerek x çarpı y de v diyerek ben ne yaptım aslında? Bir d bölgesine geçiş yapmış oldum. Şöyle ki mesela yine bir koordinat sistemi çizeyim ama bu koordinat sistemi de v'ye ve u'ya bağlı olacak. Artık u, v üzeri u, v koordinat sisteminde artık benim sınırlarım bellidir arkadaşlar. Bakın u değerleri 1'den 8'e kadar. 1'den 8'e kadardır. V değerleri de 2'den 4'e kadar olacaktır. Bunların kesiştiği yerde ne vardır arkadaşlar? Benim D bölgem vardır. Yani D bölgesi şurasıdır. Bakın buradaki D bölgesinin sınırlarını hesaplamak aslında daha kolaydır. Dolayısıyla biz D bölgesi üzerinden yürüyeceğiz. Şimdi o zaman ben B bölgesine ait Jakobiyen'i bulup B bölgesinin alanıyla Jakobiyen'i çarparsam neyi bulurum? D bölgesini bulmuş olurum. Şimdi bununla ilgili biraz sonra hesaplamaları yapacağız ama kabaca bunu bu şekilde anlamamız gerekiyor. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Her şeyi artık U ile V cinsinden yazmaya çalışacağız. Şimdi şu çift katlı integralimi şöyle bir kopyalayalım. Şurada kopyalıyorum arkadaşlar. Copy diyelim. Kopyala. Ve onu hatta şurası gözükecek şekilde yapalım. Onu şuraya getirelim arkadaşlar. Şimdi bakın burada baktığımız zaman çift katlı bir integral söz konusuydu. Artık bu iki kare fark var burada. D bölgesinde ben geçiş yapmak istiyorum. Tabii şöyle yine B bölgesi üzerinde gösterelim de ilk önce x kare eksi y kare diyelim. Çarpı x kare artı y kare.
Dx dy eşittir diyorum. Artık D bölgesine geçiş yapabiliriz. İntegral, integral D bölgesi diyelim arkadaşlar. X kare eksi y kare biz ne de demiştik? U demiştik. Bakın şurada U demiştik. Onu yazdım. X kare artı y kareyi buradan bulamıyoruz. O yüzden yine x kare artı y kare olarak kalsın şimdilik. Çünkü o Jakobiyen'le gidecek. Jakobiyen'le sadeleşecek o. Çarpı Jakobiyen diyeceğiz. Ve çarpı artık ne diyeceğiz? Du dv diyeceğiz. Veyahut da dv du diyeceğiz. Hatta direkt şurada sınırlarını bir sonraki adımda gösterelim. Eşittir diyorum. Eşittir diyorum. D bölgesinde mesela ben U ile V cinsinden yazacağım için mesela ilk önce U'ya göre yazalım. 1'den 8'e kadar, V'de de 2'den 8'e, 2'den 4'e kadar olacak. O zaman 1'den 8'e kadar DU'lar, 2'den 4'e kadar DV'ler olacak. U çarpı x kare artı y kare çarpı Jakobiyen'in mutlak değeri çarpı en dıştaki sınır du'ydu. O zaman dv içeri gelecek. Du dışarı gidecek. Peki burada benim hesaplamadığım tek şey nedir? Jakobiyen'dir. Peki Jakobiyen kimdir? Bakın ben D bölgesinde olduğum için D bölgesine ait Jakobiyen'i bulmam gerekiyor. Dolayısıyla ben şimdi D bölgesine gidiyorum. Yalnız burada D bölgesinde U ile V, bakın burada nedir arkadaşlar? Yalnız mı? Yalnız. O zaman Jakobiyen'i şöyle bulabilir miyiz? Jakobiyen diyelim. Jakobiyen eşittir. Kimler yalnız burada? U ile V. Del UV bölü del x virgül y eşittir diyorum. Peki bunun açılımı neydi? Ben bu Jakobiyen hesaplamalarını bir önceki ders videolarımda yapmıştım. Onları izleyebilirsiniz tekrardan. Peki benim bulacağım bu Jakobiyen hangi bölgedeki Jakobiyendir? Payda kısmında kim varsa o bölgeye ait Jakobiyendir. Bakın x, v, x, x virgül y, yani x, y koordinat üzerindeki Jakobiyen'e ait olacaktır. Yani şurada şu bölgenin Jakobiyen'i aslında biz buluyoruz. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Yani B bölgesi, hatta kırmızıyla gösterelim. B bölgesinin alanıyla ben Jakobiyen'i çarparsam neyi bulmuş olacağım? D bölgesini bulmuş olacağım. Peki ben hangi bölgedeki Jakobiyen'i istiyorum? D bölgesindeki Jakobiyen'i istiyorum. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. B bölgesindeki Jakobiyen J kadarsa D bölgesindeki Jakobiyen ne olur? 1 bölü J olur mu? Olur. 1 bölü J olur diye söyleyebiliriz. Onu da şimdi hesaplayacağız. Şimdi ben buradaki J'yi hesaplıyorum. Buradaki Jakobiyen'i hesaplayacağız. Bu da kime eşittir? U'nun X'e göre, U'nun Y'ye göre. Daha sonra V'nin X'e göre, V'nin Y'ye göre. V'nin X'e göre, V'nin Y'ye göre olan determinantını hesaplayacağız. Eşittir diyorum.
Şunu biraz yukarı taşımam gerekecek. Şurası burada kalsın. Eşittir diyorum. U'nun x'e göre bakın U burada x'e göre kısmi türevini alacak olursam 2x yapar arkadaşlar. Hatta başka bir kaleme gösterelim. Ne olsun? Mor olsun. U'nun x'e göre kısmi türevi 2x'tir. U'nun y'ye göre kısmi türevi eksi 2y'dir. V'nin x'e göre kısmi türevi y kadardır. V'nin bu sefer y'ye göre kısmi türevi nedir? X'tir. Bunun determinantını hesaplayacak olursam arkadaşlar bakın şuna şunu çarpıyorum. Bunda bunu çarpıp çıkartacağım. 2 tane x kare eksi eksi 2y kare olacak. Eşittir diyorum. 2 tane 2 parantezinde x kare artı y kare olur mu? Olur. Demek ki Jakobiyenim neymiş arkadaşlar? Jakobiyenim bakın burasıymış. Yalnız bu hangi bölgedeki Jakobiyendir? B bölgesindeki Jakobiyendir. O zaman D bölgesindeki Jakobiyen de 1 bölü J olacaktır. O zaman artık benim buraya yazacağım Jakobiyen kim olacak arkadaşlar? 1 bölü 2x kare artı y kare olacaktır. O zaman diyorum ki integral integral 1'den 8'e kadar, 2'den 4'e kadar u'yu yazdım. X kare artı y kareyi de yazdım. Artık 1 bölü, çünkü ben D bölgesindeki jakobiyen B bölgesinin çarpmaya göre tersi olan bir jakobiyen değeri olacaktır. 2x kare artı y kare olacaktır. Çarpı dv du olacaktır arkadaşlar. Buraya bir daha mutlak değer koymaya gerek yok. Zaten pozitif olduğu için jakobiyen burada pozitiftir diye söyleyebiliriz. Ve baktığımız zaman şunlar sadeleşiyor. Ve artık gerisi çok kolay. 1'den 8'e kadar, 2'den 4'e kadar u bölü 2 dv du. İlk önce içerideki integrali hesaplamaya çalışalım. Peki bu kimdir bu? Burası ilk önce V'ye göre çıkacağı için U bölü 2 V şeklinde çıkacak. 2'den 4'e kadar. Daha sonra du integral 1'den 8'e kadar diyeceğiz. Şurayı şöyle bir yeşille boyayayım da karışmasın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diyorum ki 1'den 8'e kadar. Şimdi bakın burada V'ye ilk önce 4 koyacağım. Daha sonra 2 koyup farkını alacağım. Yani U bölü 2 parantezinde 4 eksi 2 olarak yazdım. Du kaldı burada. Bu da kime eşittir? 1'den 8'e kadar. Şurası 2 yaptı. Bakın şurası 2 yapıyor. Şu 2 ile sadeleşecek olursa sadece U kalır. O zaman U du olur burası. Ve eşittir diyorum. Burası da U kare bölü 2 olacak. 1'den 8'e kadar.
1 bölü 2 parantezinde 8 yazdım 64, sonra 1 yazdım 1 gelecek. 63 bölü 2 olur diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ders videomu beğenmeyi unutmayınız. Gerçekten büyük zahmetler çekerek bu videoları çekiyorum. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Gerek videomu beğenerek gerekse kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bu videolarımızın devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.